Onlarla konuştuğumuzda da onlar da size, Düzce İtfaiyesi'ne, Türk ekiplere çok teşekkür ettiklerini söylediler. Paylaşımdan dolayı siz de galiba.
Hey, what you doing? Hey, hey, hey. No, no, pompier, ok.
Kendileri burada.
Ayağın ağrıyor dedi ya, doğru mu? Peki ayağın sıkışık mı? Neyin altında kaldı? Omuz altında kaldı.
Il est sous un décombres, son pied. Ok, d'accord.
Ses aşağıdan mı geliyormuş, yukarıdan mı geliyor?
Ok. Voilà. Attends, attends, il va demander si ça vient d'en haut ou d'en bas, son son à lui.
Bizim sesimiz yukarıdan mı aşağıdan mı?
Ok, voilà, c'est ce que je voulais savoir.
Mahmut!
Bu çok ibretlik bir mesele. Afeti yaşayanlar tabii o anki korkuyla, daha önceki hazırlık aşamasındaki eksiklikleriyle bu hikayeden faydalanabilirler. Mahmut kardeşimiz, 33 yaşında bir kardeşimiz, 25 saat, düz konuşuyorum, yaklaşık 25 saatlik bir çalışmayla oradan İsviçre ekibiyle beraber ekibimiz çalışma yaptı. Kayseri Jandarma da yanımızdaydı. Üstün, gerçekten çok sabırla böyle iğneyle toprak kazar gibi. Neden? Çünkü o kardeşimizin ayağı sıkışmıştı. Bulunduğu yer çok kötü bir noktaydı. Üstünde onlarca beton blok var. 7 katlı mıydı Mehmet Bey orası? 7 katlı bir binanın altında kardeşimiz. İlk gün telefonunu kapatıyor. Diyor ki bana ilk gün kimse ulaşamaz. İkinci gün telefonu kapalı kalıyor. Yakınları telefonla arıyorlar, ulaşamıyorlar. Tabii tedirginler bir şey oldu diye. Acaba yaşamsal sıkıntısı mı var diye. Ama kardeşimizin bilinci nasıl olsa iki gün kimse kimseye ulaşamayacak. Kimse beni buradan alamaz. İletişim kopukluğu olmasın, şarjım bitmesin. Üçüncü gün telefonunu açıyor ve yakınlarına hem sosyal medya üzerinden hem SMS'le mesaj atıyor. Ben telefonumu kapatmıştım şarjım bitmesin diye, durumum iyi, enkaz altındayım. Siz ekiplere gerekli bilgiyi verin. Bilgi ulaştı tabii. Biz o binadan o binaya, o enkazdan o enkaza canlı çıkartmak için koşturuyoruz. Bilgi gelince hemen oraya ulaştık. Çalışmaya başladık. Çok teknik bir çalışma gerekiyordu. O teknik çalışmada 25 saat boyunca enkazın içinden hiç çıkmadık diyebilirim size. Ekip olarak konuşuyorum. Kendi adıma konuşmuyorum.
Arkadaşlar Mehmet Bey'in söylediği gibi üşüdük demediler, yorulduk demediler. Üşüdüğümüzü hissettiğimizde enkaz altındaki kardeşlerimizi, canlarımızı düşündük. Dedik ki biz burada üşüyemeyiz, böyle bir hakkımız yok. Çünkü enkaz altında onlar hareketsizler, açlar, susuzlar. Onlar üşümezken ya da sabretmek zorundayken biz nasıl üşürüz dedik, devam ettik. Avcı kardeşimiz, avcı olduğunu tabii sonra öğrendik kendisiyle sohbete başlayınca. Durumu gayet iyiydi, sadece ayağı sıkışıktı ama çok kötü bir alandaydı. Çok teknik çalışma, İsviçreli ekiple beraber ince ince, ince ince, ince ince kendisine ulaştıktan, alınabilecek duruma geldikten sonra bile aşağı yukarı 6 saat geçti. Neden? Çünkü ayağı çok kötü bir durumda, bir doğalgaz sayacı sıkıştırmış ayağını. Çok fazla dolgu malzemesi doğalgaz sayacıyla birlikte araya almış. Onu oradan ya ayağını keseceksiniz Allah vermesin ya da çok titiz bir çalışmayla ayağını kurtarmak adına saatlerce mücadele vereceksiniz. Bölge kötü. Karar sizin kararınız. Cerrahlar geldi. Dediler ki bizden bir şey talep ediyor musunuz? Dedik ki biz bunu buradan asla zeval vermeden almak zorundayız. Asla sizden bir şey beklemiyoruz. O kardeşimiz hastanede de bilgilerini aldık. Kendisiyle telefon görüşmeleri de yaptık. Doku ölümleri var. Onlar tedavi ediliyor. İnşallah en kısa sürede yürür kendisi. Sağlık durumu da iyi. Telefon görüşmelerinde de ben sizi Düzce'ye ziyarete geleceğim sözünü de aldık. Onu burada misafir edeceğiz. İnşallah. Buradan hani toplumun öğrenmesi gereken şey bilinçli hareket etmiş kardeşimiz. Canhıraş orada kendisini sakatlamamış, kendisini salmamış, moralini, motivasyonunu yüksek tutmuş. Beni buradan alırlar diye düşünmüş. Telefonunu idareli kullanmış. Sağ solu aramaya çalışıp da şarjını bitirmemiş. Gittiğimizde de çok metanetliydi.
Kesinlikle.
Bayağı arkadaşlarla artık ona ulaşabildiğimiz andan itibaren arkadaşlarla bizlerle sohbet etti. Bildiğiniz böyle bir normal yaşamdaymışız gibi sohbet aşaması başladı. Dışarı bir arkadaşımız enkazdan dışarı çıkıyor, bir malzeme isteyecek. Ne oldu, hani sohbetimizi yarım bıraktınız. Nereye gidiyorsun? O boyutta yani iş.
Telefonu şarj et.
Telefonunu şarj ettik. Ona orada doktor kontrolünde ihtiyaçlarını karşıladık.
Tekrar geri götür.
Çok sıkıntılı bir çalışma olmasına rağmen biz Mahmut kardeşimizle mutluyduk. Onun kurtarılması adına da kurtarılma sonucunda da çok mutluyuz.